Ya Eğil'in hikayesi tabi biz bahsederken ben hep diyorum yani Neolitik çağdan almak gerekir. Bütün uygarlıklar hemen hemen yaşanmıştır. Zaten sen Eğil'in çevresine baktığın zaman Roma kalıntıları, Bizans kalıntıları, Asur kalıntıları, buna, bundan sonra Urartular var, Osmanlı kalıntıları olsun, hepsi bulunur yani. Ama bir gerçeklik vardır yani Eğil'de tarih tahribatlarla yaşanmış bir şeydir. Mesela Asur Roma dönemi, hatta Bizans döneminden sonra tamamen bir tarihi yıkıma doğru bir ilerleme var. Yani koruma değil, yıkıma doğru bir ilerleme var. Örneğin mesela şunu diyelim, burada bulunduğumuz yerin hemen altında var olan dönemin Bizans dönemlerinde hatta Ermenilerin yaşadığı mahalle semt burası. Eğil Ermenilerin mekanı yani. Ermeni topluluğun mekanı. Buradaki kiliseler, evler bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana tamamen yıkıldı. Yani bilinçli bir şekilde yıkıldı. Boşaltıldı. Mesela buradaki kilise tamamen duruyordu. O kilise neydi? Bir imamın verdiği bir fetva nedeniyle kilise günahtır, kilise haramdır işte. Kiliseyi bir gün içerisinde yerle bir ettiler. Ne acıdır ki haram dedikleri, günah dedikleri kilisenin taşlarını alıp cami yaptılar, içinde namaz kıldılar. Yani haram dedikleri yeri halallaştırmaya diye bir fetva verdiler. Aslında tabii bunlar hepsi şeydi yani bahanelerdi. Amaç buradaki o tarihi kültürü yok etmekti. Ama yine her şeye rağmen, her şeye rağmen mesela e, bulunduğumuz yer Asur Kalesi. Tabii Asurların yalnız değil, Muhteşem yapılar vardır Roma'da kalma. Ama onun dış surları da mesela onlar da yıkıldı. Dış surlar vardır Eğil'de. Kalenin dış surları Bizanslar döneminde yapılmış surlar. Bunları bugüne baktığımız zaman bir zaten sahip çıkmamakla birlikte bir de şuna müsaade ettiler. Yani e, bu ben hep diyorum hayalperestler var ya, hazine avcıları, hayalperestler yani. Onlarla eliyle tahribatı çok yaşattılar. Yani bana göre bilinçli bir şekilde yani bu tahribatlar yaşatıldı. Ama her şeye rağmen bulunduğumuz yer görüyorsunuz, biraz önce biraz sonra göreceksiniz. Asurların o ihtişamlı o yapısı hala ben varım burada diyor, burada yaşamışım, burada bir belli uygarlıklar yaşanmıştır. Siz ne yaparsanız yapın bizi inkar edemezsiniz. Burada yaşamışız diye kendini ispatlıyorlar burada. Ya Eğil Kalesi'nde, Eğil Kalesi'nin çevresinde çok yani gerçekten çok müthiş yapılar vardır. Tabii arkeolojik kazıların önemi bellidir, her yerdeki yapılması lazım. Burada da ciddi bir çalışmanın yapılması lazım. Her ne kadar bu bir yıldır bir kazı işlemleri başlamışsa da çok yavaş giden, yani böyle cüzi bütçeleri de zayıf olduğundan dolayı öyle tahmin ediyorum. Yani fazla da bir şey yapamıyorlar. Ama şunu net diyeyim, yani şu bulunduğumuz alanda kalenin üstünde bir güzel bir Kazı yapılırsa belki de belki de burayla Eğil'le ilgili o özellikle mesela tarih kitaplarında değindiği o bir profesör var, İngiliz profesörün değindiği bir şey var. Eğil'in kitabesi var. Tamam, o ya, taş yazıt kitabesi var. Belki de ona denk gelinebilir. O daha o bulunursa zaten orada da o da diyor bulunursa Eğil hakkında, bu Eğil hakkında ve bu Asurlar dönemi, Roma dönemi hakkında çok detaylı bilgilere ulaşılabilir. Ama maalesef yani e, şu anda yaptıkları yani mevcut kazılarda yine de iyi bir kazı. Yani var olan tünellerin açılması, yani tünellerin açılması ve belli yerlerde basit çalışmalar var. Tabi buna ben e, bu da yeterli mi? Değildir. Mutlaka ki ciddi bir arkeolojik çalışma gerekir. Örneğin bulunduğumuz mekan, yani bu bulunduğumuz alan kalıntılarına baktığımız zaman yani bir hayvanların bağlandığı ya da beslendiği bir alan olduğu kesin. Öyle tahmin ediyoruz. Kesin bir şey diyemiyoruz. Ama burası, burada bir kazı yapılırsa, detaylar ortaya çıkarsa bu daha net anlaşılır, daha net görülür, daha güzel bilgilere ulaşılabilir. Bunun dışında mesela Eğil'in sadece burası değil ki Asur Kalesi'nin dışında mesela ben ısrarla söylüyorum. Yani burada bizim Mınar dediğimiz bölge var. Mınar dediğimiz bölge. Orada yeraltı şehri var. Yani yeraltı şehri mesela Zerdüştlerin işaretleri var. Zerdüştlerin. Yani Zerdüştlerin işaretleri var. Orada bir kazı. Örneğin Konak Köyü'nde o Konak Köyü'ndeki o mağara yerleri temiz bir arkeolojikle kazı yapılırsa Çok güzel bilgilere ulaşılabilir. Cibib Kalesi gerçekten korumaya alınırsa, oranın da arkeolojik çalışmaları yapılırsa daha detaylı bilgilere gidilebilir. Mesela burada biz Kalecik diyoruz, Amini Kalesi diyoruz ki Amini Kalesi de ihtişamlı bir kale. E, buradaki Eğil Kalesi'ne benzeyen bir kale. Orada bir çalışma yapılırsa daha farklı belgeler ortaya çıkabilir ve Eğil'in geçmişiyle ilgili daha güzel bilgilere ulaşılabilir. Ama e, maalesef yani bu da ekonomik, biliyoruz ki ekonomi gerekir buna. Bir para gerekir, bir bütçe gerekir buna. Onu da artık ben sen sağlayamayız. Devlet sağlaması lazım. Bu tür yerlere de önem vermesi lazım. Özellikle bu tür yerlere önem vermeleri lazım. Umarız ileride böyle bir şeyler yaratılır. Eğil hakkında bütün bilgilere ulaşabilir. Asurluların genel yapısal olarak, yani hepimiz biliyoruz dönemin en çetin savaşçıları, en barbar savaşçıları ve bunlar genellikle yeraltı şehirlerine, yani yer altında yaşamlarını sürdürmekle birlikte bu tür vadilere, en sarp geçitlere sürekli kaleler yaparken de şunu düşünerek yapmışlar. Yani Nerede su varsa, nerede tabiat güzel verim veriyorsa oradaki yüksek tepeler yerlere kalelerini inşa, inşa etmişler. Ki tabi bunu yaparken de özellikle bir şeye dikkat etmişler. Mesela kireçli taş dediğimiz taşların, kayaların olduğu yer daha kolay kazımı yapılır, daha kolay şekillendirir. Mesela Eğil Kalesi'nde baktığımız zaman doğrudur. Bütün yaşamsal veriler vardır. Ne vardır? Mesela bulunduğumuz yerin hemen kenarında yemekhaneleri, aşhaneleri, yani yemek pişirdiği yer. Diğer tarafımızda sarınçlar, su sarınçları, yani su sarınçları var. Ve bu sarınçları besleyen mesela bir şey daha var. Yer altı sarınçları var. Nerede başlar? Mesela Konak, Sultan Hanım, bu tür yerlerden yer altında suları buraya kadar sarınçlarla buraya kadar çekmişler. Yani çekmişler, mesela şunu diyeyim, Sultan Hanım'la konağı getirmişler. Ee, biz vakıf dediğimiz bölge büyük e, tapınağın olduğu yerde orada bir sarınç yapmışlar. Oradan gelmişler bu mevcut şimdi okulların olduğu yerde orada bir sarınç yapmışlar. Orada gelmişler bu hemen ileride kayaların üstünde çok müthiş yeraltı bir sarıncı var. Oradan yapmışlar, oradan suyu buraya aktarmışlar. Kalenin inşasında da özellikle elit kesimin, üst kesimin kendi yaşamsal şekillerini her yönüyle inşa etmişler. Mesela bak, girişten bakıyoruz, yani e, o girişte baktığımız zaman yıkılmasaydı oralar çok, burçlar çok net gözüküyordu. Hem koruma amaçlı Hem burayı koruma amaçlı hem de buradakilerin rahat yaşamsal ya bir yaşam sürdürmesi için, tabii onların konforu döneminde. Örneğin geldik, dedik ya orada atlar mı artık hayvanların beslemesi, burada mutfakları, öbür tarafta buraya bakıyorsun. Mesela şurada hemen bulunduğumuz yerin hemen yanı şurada gördüğümüz kral odası, yani kralın odası. Öbür tarafına bakıyoruz, kuzey tarafına bakan yapı var. Kralın, yani yazın ki biz bunu hep diyoruz, yazın kuzey rüzgarı hep serin tutar. Öyle bir inşası. Mesela yine burada baktığımız zaman bir herhangi bir saldırıya karşı yer altındaki sığınakları müthiş. Yani zaten dedik ya, bir gördüğümüz gibi arkeolojik kazılar da, yani bu tünel temizleme kazıları başlamış ama tabii tam donanımlı olmamış. Olmamasına rağmen bazı şeyler ortaya çıkmaya başladı yani. Bunlar devam ederse mesela buradan tünellerle hamama inme, tünellerle çarşısına inme, aşağıya inme, tünellerle su kenarına inme. Yani suyu yer altında gidip gelme. Ki mesela birazdan göstereceğiz. Orada merdivenlerle, yani geçit merdivenlerle iniyor nehir kenarına. Hatta bazı bilgilere göre karale, kaleler arasında, şimdi bulunduğumuz yerin hemen karşısında, karşısında şey vardır. Bir kale daha var. Buna benzer aynı bu tip yapıda bir kale daha vardır. Bu yer altı tüneliyle ulaşım sağlanmış yani. Öyle bir söylenti de var. Tabii bu ne kadar doğru yanlış, o yapılacak kazılar neticesinde rastlanırsa o meydana çıkar. Ve yani baktığımız zaman gerçekten müthiş bir yer. Gerçekten ihtişamlı bir yer. Ve zaten gördüğünüz gibi çağırıyor, ihtişamıyla çağırıyor. Ben buradayım, yok olmadım, burada yaşadım, varım, var olacağım. Yani bunu açıkça bize söylüyor ama biz ne kadar önem veriyoruz, ne kadar e, buna sahip çıkıyoruz, o da ayrı bir şey yani.
Var olan vadilerde suların önü bentlerle çekilip, yani baraj ismi altında o sular kesilip e, kesildiği her yerde bütün alanlara zarar vermiştir. Yani hiçbir faydası olmamış. Ki Eğil'de, Eğil'de şu yapıldı, yani Dicle, bu Dicle Barajı'nın inşasından sonra mesela örneğin Eğil Kalesi'nde bahsettik, Eğil'de bahsettik. Bulunduğumuz yer, şu anda bulunduğumuz yer, yani bak gözüküyor hatta binasının üstü. Mesela Eleysa Peygamber buradaydı. Aşağıda Zülkif Peygamber vardı. Zülkifil Peygamber vardı. Burada mahalle, Çarıklı Mahallesi, yani Tekyan dediğimiz tekke vardı burada. Çok kırk kırk beş odalık bir medrese vardı burada. Eğitim yeriydi. Yani tarihi eğitim yeriydi. Mesela bunları hep suyun altında bıraktık. Yetmedi. E mesela biz Asur Kalesi'nde bahsediyoruz. Asur Kalesi'nin İni Ceri dediğimiz, yani Deran bölgesinde şehirleşme vardı. Yani kayadan evler vardı. Kayadan evler, yani yeraltı şehriydi. Mesela barajın su tutmasıyla birlikte onlar tamamen suyun altına gömüldü. O tarih gitti. Orada bir tane hamam, yani o derede bir hamam vardı. Çok müthiş bir hamamdı. O suyun altında kaldı. Ne, ne yaptık mesela? Uraltu'nun bütün tarihini yok ettik burada. Uraltu'yu bitirdik. Dışarıda kim kaldı? Roma'nın da yarısını götürdük. Bizans'ın da yarısını götürdük. Bir Asur kalıntıları, bir de mesela ben ısrarla bir şey diyorum. Yani bu çevrede herkes Roma diyor. Ben bunlar Uraltu diyorum. Tabii üstünde tartışma yürütülüyor. Yani bunları tamamen suyun altına gömdük. Eğil'in, Eğil'e de hiçbir faydası yok. Yani burada bir vadi vardı. Bu vadide her türlü meyve yetişiyordu. Mesela buranın domatesinden tut, biberinden tut, patlıcanından tut, her türlü sebze yetişiyordu. Yani biz burayı tamamen onu yok ettik. Yani e, tamamen bitirdik. Şimdi nedir? Elektrik bahanesiyle ya da sulama bahanesiyle, ki ben şunu da iddia ediyorum, sulama arazileri de tuzlandırır, onu da yok eder. Zaten dikkat edersen de doğa da ikide bir vuruyor. Kuraklıkla vuruyor, sellerle vuruyor, her yönüyle vuruyor, intikamını geri alıyor bizden. Biz ne yapmışız? Doğayı tahrip, tarihi tahrip, yerleşimleri tahrip, hep yok etmeye yönelik çalışmışız. Yani yaratmaya yönelik hiçbir çabamız yok.